Karanlık bir ortamda noktasal ışık kaynağı, ortası delik, engel ve ekran şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu düzenekte engel ışık kaynağına doğru bir miktar yaklaştırılırsa Fi, E, S niceliklerinden hangileri artar? Bakın bu tarafa doğru yaklaştırıyoruz. O zaman delikten geçen ışık akı miktarı artar. Çünkü delik nereye gelecek? Bakın delik buraya gelecek. Delik buraya geldiğinde o zaman buradan çıkan ışınlar da nasıl gidecek? Bakın böyle gidecek. Ve delikten geçen, yani engelin ortasındaki delikten geçen ışık akısı artacak. Ekran üzerindeki aydınlık bölgenin alanı, bakın şurası, aydınlık bölge alanı da artacak. Bu da artar. Ortasındaki aydınlanma şiddeti. Aydınlanma şiddeti neye bağlı? Hemen ona bir bakalım. Burası D mesafesi. Buradaki ışık kaynağının ışık şiddeti I ise O noktasındaki aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D karedir ve bu değişmez. E değişmez. Fi ve S artar. Cevabımız E seçeneğidir.